Şimdi böyle şekerini de koyacağız bunu. Ondan sonra şurada kaynar suyu da çektik miydi? Dinlenmeye bırakacağız bu şerbeti.
Kolay gelsin.
Oo, hoş geldin.
Selam e, Gonca. Ya <laughs> cüzdanını arabada unutmuşsun. E, normalde ben aslında bunu dün verecektim sana da o kadar karmaşadan sonra ben de unuttum. Dedim Fatma Ana'ya getireyim, o sana versin diye ama...
Teşekkür ederim.
Ee, gökte ararken yerde buldun ha kızım.
Ya, minibüste para almadılar. Şimdi de cüzdan ayağıma kadar geldi. Vallahi herkese zahmet veriyorum ben de burada.
Olur mu öyle şey canım? Misafir bizde baş tacı.
Aman biz oturmuşuz misafir de misafir. Toprak sen şimdi bu Gonca kızımı alacaksın, götüreceksin evine. Onun şöyle bir etrafa dikkatlice bakıp düşünüp taşınması lazım. Vereceği mühim kararlar var onun.
Zahmet vermeyelim Fatma Ana.
Ne zahmeti canım, yolumun üstü zaten.
İlk gün eve öylesine bakıp gittim. Ama şimdi her şey çok farklı. Fatma Ana, yoksa annem vefatından önce de mi o evde kaldı?
Heh. E nerede kalacaktı? Böyle hastane hastane istemeyin dedi. Evine geldi. Güzelce sedirine uzandı. Gelin kızlar gibi kaçtı gitti baba ocağında.
Fatma Ana yani sen de küt diye söylüyorsun vallahi.
Ama bu yaştan sonra kalkıp da dolan beç mi yapacağım ben? Fazla dolanan yolunu kaybeder. Hadi bakın bekleşmeyin gidin. Gidin bakalım hadi yürüyün.
Gonca.
Gidelim. Arda sağ olsun belgeyi bulunca en azından kafam netleşti.
Biraz heyecanlı bir arkadaş. Ama kötü günün de yanında buralara kadar gelmiş. Vefalı da belli ki.
Öyledir. Sana biraz sert davrandı değil mi? Kusuruna bakma.
Önemli değil. Yabancı yer ne de olsa. Yani seni o halde öyle baygın görünce endişelendi haliyle.
Özel işlerimle seni de meşgul ediyorum. Umarım artık bir an önce her şey çözüme kavuşur da daha fazla kimsenin başına bela olmam.
Estağfurullah ne demek. Esas ben yani ister istemez sizin için özel olan konulara dahil olmuş oldum. Sorular sordum falan. Kusura bakmayın ama dün öyle sizi üzgün görünce...
Önemli değil.
Şimdi vermem gereken önemli bir karar var.
Nedir o?
Burada kalmak veya gitmek.
Ha. Kalma seçeneği hala gündemde yani.
Evet. Ama nerede kalacağım? Ev çok eski.
Aslında iyi bir tadilatla harika bir yer olur orası. Yani tabii e, sonrasında istemezseniz satarsınız.
Fatma'nın şartını biliyorsun değil mi? İki yıl şartı var ya.
<laughs> Doğru.
Burada kalmazsam eğer evi satamıyorum biliyorsun. Ama tadilatı yaptıracak param da yok.
Yani önce sen kararını ver bence. Ona göre bir çözüm bulunur.
Umarım.
Gördüğün gibi arka tarafta hiç toparlanmayacak gibi değil. Gel bir de yukarıya bakalım. Kafana dikkat et. İçeri girmeyecek misin?
Bilemedim. Ee, annemin burada vefat ettiğini de öğrenince şu anda yani... ım, içeri girmekte biraz zorlandım.
Bence bu, buraya kadar gelmişken gitmeye ya da kalmaya karar vermeden önce içeri girip bakmalısın. Ben seni burada bekleyeceğim.
Yapamayacağım. Şu an bu çok ağır gelecek bana, Yapamayacağım.
Zorlama kendini, tamam?
Hı. Tamam. İzin verirsen ben biraz burada oturmak istiyorum Toprak.
Ta tabii. Ee, o tamam olur. O zaman ben seni arabada bekleyeceğim. Seni burada bu halde bırakmam, söyleyeyim.
Tamam, geleceğim ben.
Hı. Yani aslında bahçesi oldukça geniş. Yabani otlar temizlenecek, eskiler kenara çekilecek, kapı pencere bir tadilattan geçecek. Çok bir şey yok yani. Evin ahşap ve kerpiç karışımı olması çok büyük avantaj. Kışın sıcak olur, yazın serin. Ee, tabii çürümüş ahşap yerlerinde bir elden geçirilmesi lazım. Emprenye uygulamak şart. Zararlı haşerat mutlaka var çünkü. Ama burası nefis bir yer. İyi bir tadilatla harika bir şey çıkar ortaya.
Bir dakika, bir dakika. Sen emlakçı falan değilsin değil mi?
Emlakçısın.
Ne bileyim öyle bir anlatmaya başladın ki kendi evimi satın alacağım hissine kapıldım.
Ha <laughs> şey haklısın, söylemedim. Ee, ben aslında mimarlık okudum ama aktif olarak yapmıyorum. Böyle evler görünce çok heyecanlanıyorum ama.
Sen mimarsın demek. Ay ben de emlakçı falan dedim sana, kusura bakma.
Yok, önemli değil. Ee, sen ne işle uğraşıyorsun?
Ben e, endüstri mühendisiyim.
Ha, mühendissin demek.
Evet. E, buraya gelmeden birkaç gün öncesine kadar da çok iyi bir firmada çalışıyordum.
Buraya gelmek için mi bıraktın işi?
Hayır, yani biraz karışık. <laughs>
Yok yok, açıklamak zorunda değilsin. Ee, sorun değil. Ben de amma soru sorar oldum ya.
Ee Mimar Bey, bu evde yaşanır mı diyorsun yani?
Kesinlikle. Hatta ısı yalıtımı için sürgülerle böyle çatıyı biraz yükseltip yalıtımdan sonra da ahşaplar yenilenirse harika bir şey çıkar ortaya. Bir de bence yani pencerelerin gün ışığına göre yerleşim pozisyonu tam olarak doğru değil. Çerçeveler böyle biraz genişleti... Ben yine başladım değil mi? <laughs> Pardon.
Bence sen mimar kalmalıymışsın. Biraz pişman gibisin sanki.
Yo, yani pişmanlık değil de. Burada güllerle, toprakla, doğayla iç içeyim. Dağlara bakıyorum, ağaçlara, bitkilere. Dinliyorum onları, duymaya, anlamaya çalışıyorum. Güller mesela. Hayranım onlara. Yani dünyanın en güzel formu bence. Bir gonca güle her baktığımda daha güzel bir şey olabilir mi ya bu dünyada diyorum.
<laughs> Neyse ben yine uzattım lafı sanırım. Ee, arka tarafa da bir bakalım ister misin?
Bakalım.
Ha?
Olur. Sen gitseydin keşke.
Aa, bak ben bu anın senin için ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Bunu hissedebiliyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Bu evin yanından defalarca geçtim ben. Ne yalan söyleyeyim, içine bile girip baktım. Ama bu evi bugüne kadar daha önce hiç bu gözle görmedim.
Bu evde ne görüyorsun Toprak?
Yarım kalmış bir hayat, acı hatıralar, kaderinin tamamlanmasını bekleyen bir şeyler var sanki burada.
Evet. O nasıl olacak?
Bilmem. Belki bir gün biri gelecek. Hiç beklenmeyen bir anda. Sen geleceksin.
Neden sustun?
Gerçekten ne hissettiğimi bilmek ister misin?
Evet. İsterim.
Eğer gitmezsen, gitmeyip burada kalmayı tercih edersen,
Evet. Eğer gitmezsem, kalırsam ne olacak?
kalırsan bu evin kışı bahara dönecek sanki. Gonca gül açmak için kendine bereketli bir...
Bereketli ne?
E, yok bir şey, bir hata oldu. Ben hissimi söylerken
Kendine bereketli bir toprak mı bulacak? Hı?
Isparta'nın toprağı bereketlidir. Sırtım burada yere gelmez.
Ona şüphe yok.
Eğer kalırsan her şey bambaşka olacak. Bu ev seninle hayata dönecek. Yeter ki içinden gelen sese kulak ver.
Seni hiç gözünün önünden ayırmıyor.
Fotoğrafı pek benim için buraya koymuş gibi değil. Hiç yoktan iyidir herhalde.
Aşk olsun kızım, işte bak buradasın sen de ya. Hem onun aklı fikri hala senin üniversitede geçirdiği yıllarda.
Ben çok büyük hata yaptım. Dönmedim Türkiye'ye Toprak'la.
Evet ama hatanı anladın. Yaktın gemileri, buraya kadar geldin.
Bundan sonra onu sakın bırakma, olur mu güzel kızım?
Canan teyze, hayalim Toprak'la, sizlerle hep birlikte olmak. Ama artık Toprak ister mi pek bilmiyorum.
Sen gönlünü almayı bilirsen. Neden hayır desin kızım?
Anne. Ece.
Toprak,
Oğlum, Ece bizi ziyarete geldi. Ben de ona dedim ki Toprak kendine şahane bir ofis yaptı. Onu gezdiriyordum.
nasılsın? Kusura bakma, Canan teyze çağırınca ben de seni burada bekleyeyim dedim.
Ee, tamam, ee, sorun değil. Eğer işiniz bittiyse müsaadenizle ben biraz çalışacağım.
Toprak, Ece kızım bir müddet misafir olarak bizimle kalacak. Ben onu otelde tek başına bırakmaya gönlüm el vermedi.
Nasıl?
İşte öyle.
Eğer rahatsız olacaksan benim gerçekten kalacak başka bir yerim var.
Kızım aşk olsun, ne rahatsızlığı, öyle değil mi Toprak? Neyse hadi ben sizi biraz baş başa bırakayım. Biraz sohbet edersiniz. Anılarınızı yad edersiniz. Hadi görüşürüz çocuklar.
Bir şey demeyecek misin Toprak? Toprak, burada kalmam seni rahatsız ediyorsa giderim ben.
Yani anladığım kadarıyla benim ne istediğimin bir önemi yok.
Yapma. Tamamen annenin fikriydi. Davet etti kadın. Red mi etseydim?
Olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun?
Eskisi gibi olamaz mı? Seninle yeniden konuşmak, gülmek, yine güzel anlar yaşamak istiyorum.
Bütün bunlar geçmişte kaldı.
Peki ya dostluğumuz? O da mı geçmişte kaldı? O da mı bitti? İki eski dost gibi oturup konuşamayacak mıyız? Çok mu şey istiyorum?
Bilmem. Belki zamanla olur.
Toprak, benim sana anlatmam gereken çok önemli şeyler var.
Öyle mi? Nedir? Ne oldu? Dinliyorum.
Burada mı konuşalım? Böyle ayaküstü. Geçmiş zamanların hatırına bir yemeğe çıksak? Hı? Ne dersin?
Şimdi burada konuşsak olmaz mı?
Buraya tatile geldiğimizde beni götürdüğün bir yer vardı. Neydi adı? Manzara. Oraya gidelim mi? Ben sana her şeyi orada anlatırım.
Peki. Ama yemekte her şeyi anlatacaksın, anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Tabii ya. Gonca'nın etrafında neden dolaştım belli oldu şimdi. Ben seni çözerim demiştim değil mi? Adamın bütün derdi Gonca'dan bu evi almak. Gonca!
Arda?
Gel bak sana acayip bir şey göstereceğim.
O ne?
Gel de gör.
Geldim.
Gel tut bir ucundan.
Aa, bu eve çok benziyor.
Hı.
Ama değişmiş. Sanki, sanki baştan çizilmiş.
Birinin senin evinde uzunca zamandır gözü varmış.
Kimin varmış? Sen nereden buldun bunu?
Bu senin sürekli birlikte dolaştığın çocuk neydi adı?
Toprak.
Ha, Toprak. Toprağın ofisinde daha bunlardan onlarca var. Adam resmen senin eve kafayı takmış. Tek derdi bu ev.
Mimarlık okuduğundan bahsetmişti aslında ama.
Gonca, sana gösterdiği ilginin farkında değil misin sen? Sana yardımcı olmaya çalışır gibi yapıyor ama tek derdi bu evi senden almak.
Sen nereden buldun bunu? Nereden bulduysan hemen oraya gidiyoruz.
Dur. Yani eğer hesap soracaksan şu an bunu aldığım yerde değil Toprak.
Nerede?
Ee, Manzara Restoran diye bir yer var orada sevgilisiyle.
Sevgilisiyle mi?
Bu evi senden alıp restore edecekler. Evlendikten sonra da muhtemelen burada oturacaklar. Yani benim duyduklarımdan anladığım bu. Zaten sana karşı olan bütün ilgisi, alakasının tek sebebi de buydu.
Ver şunu. Bu Toprak neredeyse beni hemen oraya götürüyorsun.
Tamam, gidelim. Evet.
Toprak, ben hata yaptım. Çok pişmanım. Anlamam uzun sürdü ama şimdi gerçeği gördüm.
Bu mu yani çok önemli dediğin konu?
Evet, benim için çok önemli bir konu. Ama bakıyorum ki sen pek önemsemiyorsun. Toprak, ben her şeyi İtalya'da bırakıp buradaki iş teklifini kabul edip Isparta'ya geldim. Aslında
Aslında ne?
diyorum ki, aslında ben senin için geldim. Biliyorsun sen de bunu.
Biliyorum. Sorun da bu ya zaten.
Anlamadım. Niye sorun olsun ki?
Sen buralarda yaşayamazsın Ece. Sen sevmiyorsun buraları. Hatırlamıyor musun? Toz toprak oralar demiştin. Benimle gel dediğimde cevabım buydu.
Seni seviyorum ama. Bunu da söylemiştim.
Beni sevsen de buraları sevmiyorsun. O yüzden beni başka yere çekmeye çalışacaksın tekrar. Yapma. Vazgeç bu sevdadan.
Benim aynı hatayı tekrar yapmaya hiç niyetim yok.
Gonca, bak bizi burada yabancı gördüklerinden herkes her türlü numarayı yapabilir. Gayet normal bir şey.
Neden normal olsun? Hı? İnsanlara güvenmek hata mı Arda?
Bak senin normal dediğin şeye biz menfaat diyoruz. Derya sana aynısını yaşatmadı mı?
Doğru yaptın.
Güya en yakın arkadaşındı. Projeni çaldı. Sonra gitti üstüne iftira attı.
İyi de toprağın niye böyle bir yalana dolana ihtiyacı olsun ki?
En yakın arkadaşın Derya yaptı diyorum. Toprak kim? Dış kapının dış mandalı. Sevgilisiyle birlik olmuş, senin arkandan iş çeviriyor.
Ya bu Toprak ayrıca hayatımıza ne zaman girdi ki Allah aşkına?
Hata bende. Hemen güveniyorum insanlara. Dur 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 nereye?
Ben de gelseydim.
Hayır. Benim Toprak Bey'e sormam gereken birkaç önemli soru var.
Evet. Toprak davası da böylece kapanır.
Teşekkürler.
Teşekkürler Toprak Bey. Afiyet olsun.
Artık kalkalım istersen.
Söylemek istediğim son bir şey daha var.
Bence konuşacağımız her şeyi konuştuk Ece.
Toprak. Ne olur. Ben yokmuşum gibi davranmaktan vazgeç.
Ya iki dakika konuşacağım diyorum size, anlamıyor musunuz? İki dakika, tamam mı?
Hanımefendi, rezervasyonsuz müşteri alamıyoruz. Daha kaç defa anlatmam gerekiyor lütfen.
Toprak Atabey'e iki çift lafım var, sonra hemen gidiyorum.
Hanımefendi bir dakika.
Allah Allah.
Biliyorum. Kırgınsın bana. Ama beni tekrar sevdiğini hatırlayana dek gitmeyeceğim buradan.
Gonca.